Merhaba arkadaşlar. Tarkim altıncı tavanını gerçekleştirdi. Bugün umuyoruz yedinci tavanını da yapacak. Peki bugün işleme başlayacak bir hissemiz var. Adra G Y O. Bildiğiniz üzere hani hatırlarsınız. Başvuru sırasında talebinizi yüksek yapın, yedek akçenizle bin lira talep edin dediğimiz hisse, hani canlı yayında dağıtımların sonuçlandığını sizlerle paylaştığımız hisse, hani yedi yüz yetmiş T L'ye otuz dört lot yüksek bir dağıtım oranına ulaşan hisse bugün işleme başlıyor arkadaşlar. yirmi Eylül çarşamba günü bakalım tavanda kaç milyon lot alış emri olacak. Yine hatırlatalım, yarın Reeder Teknoloji işleme başlayacak. Bir gün sonra Cuma günü Hatsan Gemi İnşa işleme başlıyor arkadaşlar. Peki Adra G Y O kaç tavan gidecek? Aklımızdaki fikir ne? Adra G Y O yedi yüz yetmiş T L dağıtımla, otuz dört lot dağıtımla hep söylediğimiz gibi yedinci günde yedi yüz yirmi dokuz T L kar bırakıyor. Hemen hemen ikiye katlamış oluyoruz. bin dört yüz doksan dokuz T L kar alıyoruz arkadaşlar. Peki on gün tavan gider mi? Az önce videomuzun başında da söyledik. Tarkim altıncı tavanını yapmıştı dün. Bugün yedinci tavanına gidecek. Tavanda hala dün milyonlarca lot alış emri vardı. Bugün de büyük bir ihtimal aynı şekilde olacak. Peki Adra G Y O tavanda kaç milyon lot alış emirleriyle devam eder? Hani biz halka arz videolar çekmeye başladığımızda, ilk başladığımızda daha söylemiştik. G Y O sektörünü sevmiyoruz. İnşaat sektörünü beğenmiyoruz. Biz bacası tüten şirketleri daha çok seviyoruz demiştik ama Fuzul G Y O, Katılım Evim, Asce G Y O bizi terste bırakmıştı. Bizim söylediğimiz sözleri bize tükürdüğümüz lafları geri yutturmuştu. Geldiğimiz noktada acaba Adra G Y O da aynı şekilde bizi terste bırakır mı? on gün tavan gider mi? Benim tavanım, benim tahminim ne biliyor musunuz arkadaşlar? En kötü Adra G Y O bir yedi sekiz günü dolduracak gibime geliyor. Tavan serisi bakımından. E, sizin hoşunuza gidiyorsa, uzun vade tutmak istiyorsanız buyurun. Kimlerin, kimsenin elini tutmayız. Uzun vade bekletebilirsiniz ama tahminen yine tavandaki lotları da takip ederiz. Gelecek hafta da takip ederiz. Eğer tavandaki lot miktarları azalmaya başlarsa, satışlar artmaya başlarsa, örnek veriyorum yedinci gün ya da sekizinci güne belki gidebilir arkadaşlar. Umarız gider. Umarız küçük yatırımcı para kazanır Adra G Y O'dan. Umarız uzun vade hisselerinin üzerine koyacak sıfır maliyetli bir kaynak yaratmış oluruz arkadaşlar. Biz buradayız. Tekrar görüşeceğiz. Bakalım bugünkü performans nasıl olacak.